Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Sneak Peeks'in ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Bugün güncelleme haberlerinin ikinci bölümünü yayınlamış olacağız arkadaşlar. Şu an zaten tüm detayları bu videonun içerisinde açıklamış olacağım. Çok güzel yeni gelecek petler var. Yeni gelecek orduların seviyeleri var. Bunları anlatacağım. Kuşatmalarda seviye yiyen kuşatmalar olacak. Ve en önemlisi, abi onun spoilerını vermeyeyim. Gerçekten heyecanı kaçmasın. Videonun devamında bunları izleyebileceksiniz. Hepinize hoş geldiniz diyelim. Dilerseniz heyecanı kaçmadan hemen başlamış olalım. Bu arada videoya yeni geldiyseniz sizler de muhakkak like atmayı unutmayın. Ve günlük olarak Clash of Clans şeklimiz sizlerle oluyor. Bu tür detaylı videolar için muhakkak abone olmanızı tavsiye ediyorum. Ben lafı pek uzatmayı sevmem. Ondan dolayı direkt petten başlamak istedim. Çünkü gene günün en önemli haberi pet arkadaşlar. Şu an kızgın jel veya öfkeli jel olarak bir pet görüyorsunuz. Yani deniz anasına benzer. Bunu şu an zaten izliyorsunuz sizler de. Ben hemen özelliklerini açıklamak istiyorum. Hani yıllardır diyorduk ya abi bu krala bir akıl gelsin, kraliçeye bir akıl gelsin, gidip depoyla uğraşıyor, yok sattı kenarlardan dolandı falan filan muhabbeti yapıyorduk ya. Artık onlara son. Burada görmüş olduğunuz kızgın jeli, öfkeli jeli kullandıktan sonra dostlar, kralımız, kraliçemiz hangi hero'ya bunu kullandıysanız arkadaşlar tamamen direkt savunmalara gidiyor. Savunmalara ateş ederek sizleri rahatlatıyor ve ordunuzun en azından hero'ların da orta noktaya girmesini abi sağlıyor. Ben muhteşem olarak buldum. Bu arada şimdi bu beyin işareti olarak görebiliriz ya bunu. Hani hero'lara beyin verdi, akıl verdi. Şunun da dipnotunu düşeceğim. Bildiğiniz gibi deniz analarında beyin yok arkadaşlar normalde. Deniz anasını da oyuna pet olarak beyin olarak koymuşlar. Bu biraz ironi olarak garip geldi bana. Onun da altını çizmek istiyorum. Şimdi bu petimizin özellikleri neler, onlara bakalım. H P point'ini iki bin yüz yirmi beş olarak görüyoruz. on seviye olarak bahsediyorum bu arada. Damage hasarı yüz doksan üç, saniye hasarı yani saniyede arkadaşlar otuz beş saniye aktif olabiliyor. Hava ve kara olarak görebiliyorsunuz hasar verdiği birimler. Damage türünü de tekli, çoklu olarak, yani şu an tekli tabii ki, onu görmektesiniz. Ve normal hızı da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi on altı, hız şişesinin de hızını on altıya düşürmüşlerdi. Altını çizmek istiyorum. Bunun max seviyesi bu şekilde. Şu an kraliçemizi kullanılmış olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Kafasından nasıl hareket ettiğine bakar mısınız? Tam deniz anası. Abi yani kızgın jel, ne bileyim e, ismi daha farklı bir şey olabilirdi. Kızgın jel değildi. E, o düşünülebilirdi. Onu yorumlara da belki farklı önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Kraliçede kullanımı bu şekilde. Dilediğiniz hero'da kullanabiliyorsunuz. Şu an kraliçede arkadaşlar saldırı modundayız. Saldırı modunda da gördüğünüz gibi depolarla hiçbir şekilde uğraşmadan bomba kulesine, bomba kulesinden sonra çoklu topa gidiyor. Tamamen savunma odaklı saldırı yaptığı için tamamen bizi rahatlatıyor. Arkadan bir Valkyrie, ne bileyim bir artık hava birimi olur, temizlik birimi olur sağlarsınız. Arka tarafı da temizleyerek gelir.
Kraliçemiz de sadece savunmalara odaklanır. Şu an kral da kullanmayı denedik arkadaşlar. Kralda ise görmüş olduğunuz gibi önünde o abi genelde kralımız ne yapar? Ordu kampına ve madenlere sağa sola kayma ihtimali olabilir. Burada sağda herhangi bir şekilde savunma olmadığı için soldaki okçu kulesine gidiyor. Ondan sonra da muhtemel olarak zaten gördüğünüz gibi topa gidecektir. Top da bittikten sonra en yakın savunma birimine gidecektir. Yani her halükarda biz bu peti kullandığımızda elimizde temizlik birimi bulundurmak zorundayız. Ama kral gerçekten nefis olmadı mı? Abi gördüğünüz gibi canavar gibi ortalığı temizledi yani. Abi nefis ya, dibim düştü. Bu kesin kullanılmalı diyorum, o kadar. Şimdi gelelim arkadaşlar, oyun içerisinde seviye yiyecek askerlerimiz var, ordumuz var. Bunlardan bahsedelim. İlki burada Titan olacak. Elektro Titan'ımız görmüş olduğunuz gibi beşinci seviye yükseliyor. Hemen özelliklerinden bahsediyorum ben de. Şu an sekiz bin iki yüzden artı iki yüzle beraber sekiz bin dört yüze yükseltmiş oluyoruz. Aura damage'ini de yüz yirmi beşten artı on iki geliyor. yüz otuz yedi oluyor. Evet, <laughs> yüz otuz yedi. Damage hasarını da iki yüz kırk olarak görmekteyiz. Genel olarak farklı bir şey yok. Hava kara, momentum hızı on altı, değişen hiçbir şey yok. Hemen devam ediyorum. Bu arada herhangi bir şekilde ordunun kapasitesini arttırmayla da alakası yok. Altını çizelim yani. Lav tazı velan kullanan arkadaşlar genelde hani kullanır ya alev atıcıyı. Alev atıcıyı kullananlara güzel haberimiz olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Alev atıcı da seviyeyi yiyor arkadaşlar. beşinci seviye yükselttikten sonra H P point'ini iki bin yüze çıkarmış oluyoruz. Damage hasarını yüz yetmiş dokuza çıkarmış oluyoruz. Max damage de yani zehir alanı da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüz otuza tamamlamış bulunmaktayız. Tabi saniye süresini de hemen hemen beş buçuk saniye, hatta altı saniye gibi bir süre arttırmışız arkadaşlar. Onun altını çizelim. Bunu da on üç gün süreyle yükseltebiliyoruz. Altını çizelim efendim. Hemen beklemeden devam ediyorum. Buz golemi, ben mesela kendi ordumda buz golemini çok fazla kullanıyorum. Buz golemi de arkadaşlar aramıza yeni seviyesiyle katılıyor. Bu da artı üç yüz H P point. Burada önemli olan arasında dondurma süresi. Yarım saniye dondurma süresi artıyor arkadaşlar. Yani yarım saniye artması demek sizin birimlerinizin birer defa daha atak yapması demek. Bu beni mutlu etti. Bu çok önemliydi. Aslında keşke dedim. Yani bir saniye yükseltse çok muhteşem olurdu ama yani yarım saniye de şu an şükretmemiz gerekiyor. Güzeldi. Onun da altını çizelim. Bu da on beş gün süreyle beraber yükseliyor. Bilgilendirmiş olalım. Beklemeden devam ederken gördüğünüz gibi Klan Kalesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Klan Kalemiz seviye yediğinde ordu barınma alanı herhangi bir şekilde değişmiyor. Yeni Klan Kalesi hayırlı olsun. Sadece H P point artıyor ve ekstra olarak bunu da ilk gün yayınlamıştık. Sadece kuşatmayı iki tane alabiliyoruz. Artı bir olarak kuşatma görüyorsunuz zaten. Kuşatmamızı ikiye çekmiş oluyoruz yeni Klan Kalesi ile beraber. Evet, Yeti de mesela en O P birimlerden biri. Klan Kalesi'ni alanlar çok oluyor. Ordu kombinasyonunda kullananlar çok oluyor. Şu an Yeti'miz de seviye yiyor. H P point'ine artı iki yüz eklenirken damage hasarına artı yirmi ve spawn unit olarak görmüş olduğunuz kısım ise arkadaşlar Bildiğiniz gibi yetimitlerden bahsediyor. Buna da artı bir ekleniyor. Yetimiz de bu şekilde bizi karşıladı. yirmi bir milyon iksire on beş gün süreyle beraber yükseltebileceğiz. Son olarak e, en başta belirttiğim gibi arkadaşlar genelde en önemlilerini en başa koymaya çalışıyorum. Burada abi hayvan barınağını yükselttiğimizde görmüş olduğunuz gibi yeni petimiz açılıyor. Yeni petin tüm özelliklerden videonun girişinde bahsettiğim için detaya değinmeme gerek yok. Sadece petin arkadaşlar pet evinin H P point'ı artı elli artıyor. yirmi bir buçuk milyona da yirmi bir buçuk milyon iksire bunu yükseltebiliyoruz. on altı gün bir süre istiyor. Dilerseniz çekiç kitap vurup bunu direkt bitirebilirsiniz. Devam ettiğimiz noktada ise arkadaşlar şu an inşaat kulübelerini görüyorsunuz. Onlar da kırmızı olarak karşıladı bizi. İnşaat kulübelerimiz seviye. Totalde biliyorsunuz ki burada Otto'yu saymazsak beş tane inşaat kulübemiz var. İnşaat kulübelerimize tüm işçilerimizi verdiğimizde beş inşaatçımız beraber inşaat kulübesine gidebilecek. Peki siz bu yükseltme aşamasında inşaat kulübesini kaçıncı sıraya almayı planlıyorsunuz? Onu da yorumlara yazacağınızı düşünüyorum. Şu an inşaat kulübesini yükselttiğimizde H P point'ine artı yüz, demeç hasarına artı on beş ve iyileştirmesini arkadaşlar seksenden artı beş ile beraber seksen beşe yükseltmiş konumda. Şimdi kartal topu gerçekten çok merak ediliyordu. Kartal topu da gerçekten şu anki konsept tasarımını acayip beğendim. Çok muhteşem olmuş. Kartal topu bizi karşılarken H P point'ine artı üç yüz ekleniyor. Demeç hasarına artı yirmi beş. Bu arada beş yüz üzerinden yirmi beş hesaplarsak yirmi beş gerçekten muhteşem demeç hasarı oluyor. Altını çizmek istiyorum. Evet, şurada patladığındaki demeç hasarı da artı beş ile beraber artı elli oluyor. Son olarak muhtemel arkadaşlar monolitimiz siyah olarak, hatta siyah mor karışımı bir renk yakalamışlar ve üç seviye monolit bizi karşılıyor. üç yüz yetmiş K kare iksir istiyor. on altı gün süresi var ve H P point'ine artı üç yüz üç ekleniyor. Çok yüksek bir oran bu arada. Altını çizeceğim. Genel hasarı ise yüz yetmiş beşten artı on sekiz olarak artıyor. Ekstra damage'ini yüzde olarak planlamak gerekirse yüzde on ikiden yüzde on üçe çekiyor. Şimdi tüm hepsini yükseltilmiş halini görüyorsunuz. Klan Kalesi, Pet Evi, İnşaat Kulübesi, Kartal Topu ve Monolit arkadaşlar. Sizler bunun genel tasarımını nasıl buldunuz? Yorumlarda onu da yazmanızı isteyeceğim. Çünkü genel olarak şu an belediye binası on altının konseptine gerçekten uygun olduğunu düşünüyorum. Sadece monolitin tasarımı belediye binası on altıya uygun olmamış gibi geldi bana. Diğerleri gerçekten beğendim. Bunlar son haberimizdi dostlarım. Hepsini toparlayarak sizlere sunmaya çalıştım. Kısa sürede bitirdiğimi de düşünüyorum. Sizler güncelleme haberi hakkında nasıl buldunuz? Bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki bu son güncelleme haberimizde arkadaşlar tekrar güncelleme haberi gelmeyecek. Bizler muhtemel olarak net olmamakla beraber pazartesi günü güncellemeyi bekliyoruz dostlarım. Bakalım pazartesi gelecek mi? Dediğim gibi net bir tarih değil. Bizim beklediğimiz süre pazartesi oluyor genelde. Onu da Supercell artık ne zaman bizlere sunarsa net bir tarih sizlere açıklamış olacağız. Sizler şimdiden laboratuvarınızı ve inşaatçılarınızı boşa çıkartın. Bence bekleyin. Direkt güncelleme geldiğinde canavar gibi basalım. Ben total olarak şunu söyleyebilirim. iki, dört, dört tane inşaat kitabı ve çekici kesin lazım arkadaşlar. Şuradaki birimlerin hepsini bitirmek için ben klan kalesini ilk aşama için basmayı düşünmüyorum. Çünkü ikinci kuşatmaya gerek yok. İki tane çekicim var. Kartal topu, monoliti direkt bitirebilirim. Bir tane de kitabımı pet evine vurduktan sonra inşaat kulübelerine normal inşaatçılarımı normal süreyle yükseltmeyi düşünüyorum. Tabii ki onun da ayrıyetten videosunu çekiyor olacağım. Dostlarım bu bölümlük bizden bu kadar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Muhakkak like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize tekrar tekrar iyi bakınız. Bay bay.